Rahat.
Hadi.
Hazır ol.
Sağ ol.
Sağ.
Hoş geldiniz.
Dön.
Sağ olun.
Sola mı?
Uygun adım. Marş.
Sağ ol, hoş geldiniz.
<laughs>
İyi akşamlar.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi. Sağ ol.
Ne var ne yok?
Güzellik ola hocam. Çoğu işte.
Emmi ya şöyle köyde şöyle bir söylenti var.
Domuz bekliyoruz. Ne yapalım?
Diyorlar ki Mehmet emmi diyorlar çardağın üstünde yatır, domuz da altında yatır diyorlar.
He.
Aslı var mı bunun?
Yalan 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 diye yatsa ya bir gelse de. Gelse de <laughs> yok.
Öyleymiş ya. Evet. <laughs> Mehmet emmi tam bu cingen çadırı ne, nasıl böyle?
Ya cingen çadırı tabii ya. <laughs> Bir bak nasıl güzel değil mi?
He? Bak hele ben sana bir akıl vereyim.
Söyle.
Bak şu aşağıda söğütler var. Söğütleri bir sebedör sat.
Olur mu canım? Sepet sat olur mu ya? Şuna bak.
Holusla yapan ya sen elinden gelir.
Ya o ya. <laughs> Ya dur Allah işte olsa.
Ya.
Adam ister onu. Aptal avrat almak lazım.
<laughs> Aptal avrat.
Aptal avrat alacağım o zaman öğreteceğim. Götün örmesini bilmem.
<laughs> Her yanını öğren, götünü öğrenme.
Vallahi ya. Şöyle oluyor. <laughs> Üç ayaklı.
Ha. Aptal avradı bulalım sana kolay.
Var.
Dalaymanda yok mu?
Var. Ne diyeyim?
Hem bu çadırın planını çizdirdin mi belediye başkanı?
Planı buranın belediye başkanlığından çizildi. Baksana abi.
<laughs> Plan proje tamam.
Tamam. Plan proje tamam.
Tamam.
Hoca karpuzu görüyor musun? Hoca karpuza bak.
Emmi bu hani dedikleri var ya, sen burada yatıp domuz şunun altında mı yatıyormuş?
Domuz aşağıda yatıyor da domuz gelse mi görse? He.
Yo yo.
Kararların kurşunları ölecek.
Diyorlar ki karallar diyor.
He.
Çardakta yatır, altında da domuz yatır diyorlar.
Hani kim dedi onu?
Köyde herkes öyle diyor.
Ya bırak ya, yalan o iş ya.
Yalan mı?
Vallahi yalan.
Ama biraz aslı var gibi.
Bunun altında şu tüfekler ne? Baksana bir.
Yani sizin ki adınız çıkmış, sizin avcılıkla bir alakanız yok.
Ah hoca ah ah ah.
Mehmet emmi?
Emim.
Bu şey diyorlar.
Dayım ben hocam söyle.
Bak bak. Şu kedi Mehmet'in tabancası var ya. Senin attığın tabanca ondan mı yoksa gerçek mi?
Bende hepsi var da.
<laughs> Ya hakiki değil gibi sanki.
<laughs> Hakiki. Hakikisi de var. Bende hepsi var.
Su tabancası?
Su tabancası da var.
Var da
Hepsi var.
var da yok yani. Onu oldu gideli o ya.
<laughs>
Mavzer?
Hepsi var. Hepsi var. Hoca hepsi var. <laughs> Baksana görmem mi kurşunları? Şunlar. Görüyor değil mi?
Bu gerçek kurşun. Sen bu içine bir üzüm bile doldurmayasın.
Gerçek. Baksana bir. Domdom. Üzüm, üzüm, üzüm.
<laughs> Hem bu %100 hormonlu değil değil mi bu?
Üretim bu işte.
Hayır hormon mormon yok. Bir tadına baksana sen. Bir bak, bir bak.
Sen yine atmışsındır bir hormon.
Bir. Vallahi olmaz. İyi olmaz. Kes oğlum.
Bu şey, sen var ya hani 100 yıllık sende şarap var diyorlar burada.
Var. Burada da var. İçelim mi?
Var mı?
İçelim hoca.
İçelim tabii bu, ne buraya kadar.
Tamam. Tamam. Söz.
Ama hakiki şarap böyle.
Hakiki şarap. Hakiki. Elde kendim yaptım. Oh, ne kadar güzel tatlı ya.
Emi bu hani Sakaramad'ın Mehmet derler ya. Sakarlık babandan sana geçti mi?
Ben Ahmet oğlu Mehmet Karav. Ama babamın oğlu benim.
Ama Sakaramat derler.
Bak <laughs> hakikaten öyle.
Ya sonuçta sakar...
Anama da anneme de sordum ben.
<laughs> Yok.
Babamın oğlu.
Sakarlık babadan geçti mi diyorum.
Ya babam ben Sakaramadım Mehmet'in oğluyum.
Tamam da sakarlık geçti.
Ha, Ahmet'in oğluyum.
Yok sakarlık geçti mi diyorum.
Ha. Ulan Sakaramadım diyorsun kör nerede? <laughs> Diyorum. Aynı kadeh, aynı mes. Bir tad alamıyorum. Bir zevk alamıyorum.
Emmi şimdi senin burayı mı isten yoksa Antalya'da böyle bir villa mı?
Vallahi billahi de istemiyorum.
Antalya havalanı verseler.
Havaalanında vallahi gitmem. En güzel burası.
Yani havalanı verseler buraya değişmem mi?
Vallahi değişmem. Bak şart olsun değişmem. Parayı ne yapacağım ben ya? Parayı ben kazanıyorum. Yiyor. Antalya'da ne yapacağım? Ama sikiliyor çoğunu. Ümüğüne geçmiş. Ya benim yaşım, ben 63 yaşımdayım şimdi şu anda. 64'e devriliyor.
Salih abi nereden böyle ya?
Domuz beklerin koçum ya.
Ya iyi de domuz böyle beklemeyle gelir mi ayağına?
Nasıl gibi bekleyeceğiz?
Domuzun ayağına gideceksin. Böyle domuzu yatarak domuz senin yanına gelecek hali yok ya.
Ulan çağırırız gelir o domuz ya.
<laughs> Abi sen kimin oğlusun?
Ben mi?
He?
Ben Murat Küpel'den oğluyum.
Murat Küpel'in oğlu. Kaç davar var?
150.
Evet. Ama sen modern çoban gibisin.
Ben modernim zaten. <laughs> Şimdi çobanlığı ayakkabı diyorsun şimdi.
Bu bölgenin adı ne?
Bu bölgenin adı Bayırardı.
Bayrak.
Bayırardı.
Kaç davar var?
150.
Evet. Şey oğlak.
60.
Tek başına korkmuyor musun?
Neden korkayım ki? Korkacak bir şey yok. Dağda zaten dağlar bizim olduğu için dağda korkacak bir şey yok.
Dağlı hadi şey domuz.
Ya şimdi biz çoban olduğumuz için genel domuz.
Ay, bunlardan korkma.
Bunlardan korkmayız.
<laughs>
<laughs> Bunlar bizim için
Zaten domuz şey kurt gelse zaten şey sürüyü kapar. Beni kapmaz diyor.
<laughs> yani. <laughs> Kurt gelse de sürüyü kapar. Yani ona da vermez, mümkün değil vermez. Nasıl vermez mesela?